Evet arkadaşlar, 2 vlog 2 burada şimdi. Biz buradan bazı alışverişler yaptık. Yapacağımızı yaptık ve burada bir tane çekiliş varmış. Çekilişe katılabilirmişiz. Ama sadece <laughs> katılabilirmişiz ama sadece bir tane hediye açabilirmişiz. Zaten bir tane olur. Bu sayesinde şuradaki abimiz yardım edecek, değil mi? Evet. Şimdi burada 4 ünlü, 3, 4 ünlünün, Toca Life'ın yaptığı 4 ünlünün bir tane kutuları var. İkişer ikişer. İkisi zaten açıldı ve orada zaten ablası için yapıyor. Şimdi diğerleri de Ritalı var. Neonlu, ay pardon, neonlu var. Falan filan işte, hangisini istersiniz? Ben hangisini istedim buldum. Bunlardan. Rita'nın kulaklığı ve montu. Güzel. Yani sevdiyseniz çok güzel. Ama ben şimdi bunları nereye koyacağım? Ver bana, ben kendi şeyimi koyayım. Ben de şu ikisini alacağım çünkü ben de bu ikisindekini çok seviyorum. Bu onun, bu da onun. Evet, ben bu montu kaç gündür arıyorum. Bu arada arkadaşlar bu gerçek, ben bu montu istiyorum ama bulamadım hiçbir yerde. Sonunda buldum. Bu arada pardon arkadaşlar, biraz dağınık. Ben bunlara kaç gündür bakıyorum. Evet, şimdi bunu bırakabilirim. Arkadaşlar bu gerçek, ben kaç gündür bunlara bakıyorum ve buldum sonunda. Huh, ben de nerede var falan diyorum. Cık. Aa, burada oynayanlar var. Zaman bir... <laughs> Gençler, oradaki zaman süre bitti. Şöyle basayım ben de bunlara girsin. Süre bitti gençler.
Yapma ya. Bu saatten sonra açık değiliz. Kapanıyor market. Ah, kapansın. Bundan sonra her şey kapansın. Evet arkadaşlar, biz şimdi tuttuğumuz otele geldik gördüğünüz gibi. Burada bir tane yardımcı arkadaşımız var, Ela diye. Ela. Ela'cığım. Ha, buradayım. Buradayım Zeynep Hanım ve Queen Hanım. Evet, buradasın. <laughs> Da burada tanıtabilir misin bize yerleri? Ben niye şey... Bu arada vanilya diyorum. Öf, karıştırıyorum kendi köpeğimde. Pofu orada kaldı. Evet, Pofu orada kaldı. Bilerek bıraktık, orada oynuyordu. Bunu bir hafta sonra falan alacağız dönerken. Evet, bir hafta sonra önce, bir hafta boyunca vlog. Neyse. Evet, burada yemekhanemiz var. Yemek kendimiz. Burası yurt gibi bir yer ama çok eğlencelidir. Burada bir tane video çekmişimiz gibi bir yer var. Çok güzel burası. Böyle yatak falan var. İsteyen burada yatıyor, isteyen orada. İsteyen de orada. Şu anlık orayı siz tuttunuz. O yüzden burada yatan da yok. Benim yerimi göstereyim şöyle. Tabii girelim. Burası, burada serbest ortak giyinme odası var. Zaten bavulda gerekenlerden gördüğünüz gibi içi boş. Burada ortak yer var. Burası da benim odam. Teşekkürler tanıtım için. <laughs> Şimdilik gerek yok bir şey herhalde. Yok, tamam. Arkadaşlar, ben burada bilgisayar oyunları falan çekebilirim. <laughs> Neyse, evet, ben şöyle koyayım. Ha, bu arada Ela'cığım. Geliyorum. Şey götürür müsün bize? Kaymaya. Kaymaya. Buz pateni mi yoksa direkt kayak? Kayak kayak. Tam kayak kaymaya götüreyim o zaman sizi. Ama böyle giyinemezsin çünkü orası daha da fazla soğuk. O zaman hediyeden çıkan şeyleri giyiyoruz. Evet arkadaşlar, biz giyip geliyoruz. Tamam, sen de bekle bizi. Of, vallahi daha da sıcakladım. Gerçekten mi ya? Neyse. Bir bozukluk çıkması olmaz. Neyse, evet. Ben şöyle bırakayım eşyaları.
Evet, şimdi biz giyindik, gerek olmadığını düşündük. Ve aynı zamanda burası yatmalık değilmiş, onu gördük. O yüzden Queen'e bu yatağı açacağız. Ben de bu yatakta yatacağım. Gördüğünüz gibi. Neyse hadi gidelim biz. Böyle mi geliyorsunuz? Evet. Sen üstündekine bak bize demeden önce. Doğrusun Zeynep Hanım. Hadi gidelim o zaman arkadaşlar. Hadi gidelim. Şöyle alayım kamerayı da. Bye. Evet arkadaşlar, biz geldik. Bize yolunu gösterdi ama nedense sadece böyle kıyafetler kabul ediliyormuş. O yüzden de giydik biz hemen. Üstündeki sizi çıkarıp da bunları hemen takalım. Evet, şimdi ben bunu buraya bırakacağım. Nasıl olsa yine gelmek zorundayız kıyafetler almak için. Şimdi ben oturmalı seçtim tabii ki. Ben öyle hiç uğraşamam valla. <laughs> Ay tattım be. Tattım mı Queen? Nasıl oluyor diye baktım. Ben hiç öyle bilmedim. Teleferik de var ama biz böyle binmeye karar verdik. Ve başlasın. Önden gitme. Arkadan başladım, önden gittim. Oho. Oo. Gel gel, anca gelirsin. Evet, şimdi teleferiğe bineceğiz herhalde. Bizim kapı değil. Böyle geliyor. Bindik. Arkadaşlar part 3'te de daha büyük bir yere gideceğiz. Şimdi bu kadar. Neden bu kadar hızlı kesiyorum? Çünkü böyle telefonumun yeri de olmasın diye zaman zaman olmasını istiyorum. O zaman görüşürüz part 3'te. Part 3 dedim, vlog 3. Bye. Bu da benim kendi şeyimmiş. Ver bunu bana.